Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Discord'a girebileceğiz artık. Çok kolay bir şekilde girebileceğiz. Neden bomba gibi bir video peki bu? Normalde V P N açtığımızda direkt Discord üzerinden girebiliyoruz. Tarayıcıdan da V P N açtığında girebilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntı var ki V P N açtığımızda Discord'a giriyoruz. Tamam. Ama internet hızımız düşüyor. Oyun oynarken ya da herhangi bir tarayıcıdan bir şey açtığımızdan internet hızımız düşüyor. Şimdi yapacağımız yöntem ile sadece Discord'u açmak için kullanacağımız bir yöntem olacağı için diğer herhangi bir şey etkilenmeyecek, internet hızımız düşmeyecek. Ne yapıyoruz peki? Size videonun altından bir link bırakacağım. SplitWire Turkey. Buraya geliyorsunuz. Bu siteye geliyorsunuz. Daha sonra aşağı kaydırıp buradan setup dosyası var. Buradan download kısmına basıp masa üstüne kaydolsun, indiriyoruz. Hemen bu hızlıca iniyor. İndirme işlemi tamam. Hemen indirilen kısmından tıkladım. Kurulumunu yapıyorum hızlıca. Ek bilgi falan filan. Ek bilgiye tıklıyoruz buradan. Yine de çalıştıra tıklıyoruz. Evet diyorum. Türkçe kısmından tamam diyorum. Sonraki, sonraki, sonraki ve kur. Bu kadar basit. Hemen kurulum işlemi yapılıyor. Evet, bitti dedim ve SplitWire Turkey'yi açıyoruz. Buradan karanlık modda kullanıyorum ben. Siz de karanlık modda kullanabilirsiniz. Gerçi arka plana atacağımız için hiçbir şekilde fark etmiyor. Buradan V S standart kuruluma tıklıyoruz. Evet diyorum ve kurulum işlemi yapıyor. Kurulum işlemimizi sabırla bekliyoruz. Ve kurulum işlemimiz tamam. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatmamız gerekiyor. Evet'e basıp bilgisayarımı yeniden başlatıp geliyorum ben. Siz de evet'e bastığınızda bilgisayarınız yeniden başlayacak. Bilgisayarımı yeniden başlattım geldim. Arkadaşlar kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ben bu videonun örneğini Recep Baltaş'tan aldım. Yani bu uygulama hakkında detaylı bilgi istiyorsanız videonun altına linki bırakırım. Bu videonun tamamını izlemenizi öneririm. Ben de bu video sayesinde Discord'umu indirdim. Ben de size bilgi vermek istedim. Daha sonra geldiğimizde hemen size hızlıca göstereyim. Splitwire'ı açtığımızda hemen açılsın hızlıca. Splitwire'ı açıp onarım kısmına geldiğimizde Discord'un aktif bir şekilde olduğunu görüyoruz. Şimdi Discord'umuza girmeyi deneyelim. Hemen bunu arka plana atalım. Discord'uma çok kolay ve güzel bir şekilde girecek. Güncellemeleri yaptıktan sonra bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Discord açılıyor arkadaşlar. Eğer çalışmazsa dediğim gibi o videoyu izleyin. Buradan farklı kurulum yöntemleri de var. Ama benim kurulum yöntemim o şekildeydi. Video işinize yaradıysa video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.